Ne ömür bakidir ne de bu hayat. Beden benim değil, can benim değil. Hakk'ın emrindedir eşsiz kainat. Saray benim değil, han benim değil. Ölüm ne zamandır kullar ne bilsin. Düşen yaprak olur, dallar ne bilsin. Geçen zaman, aylar, yıllar ne bilsin. Mal, mülk benim değil, şan benim değil. Yer, göğü yaratan Cenab-ı Hak'tı. Nice şahı sultan tahtı bıraktı. Geçmeyen zaman hep su gibi aktı. Zaman benim değil, an benim değil. Rabbimin emriyle kıyamet kopar. Her can taşıyana bir kabristan var. Merhamet ekene bir gülistan var. Şafak benim değil, tan benim değil. Serhedi, sefer var yakın zamanda. Hak'tan gayrı kimse kalmaz cihanda. Ne sırlar gizlidir derin ummanda. Beden benim değil, can benim değil.